Bir gün buraya gelmeyi kabul eden adamın, yani ikinci olmayı kabul eden adamın her teklifini kabul edeceğimi söylemiştim Canan'a. Sen tabii buraya geleceğimizi bilmiyordun. Artık öğrendin. Yani sonsuza kadar ikinci olmayı kabul ediyor musun? Eğer sen bunu kabul edersen ben senin istediğin her şeyi kabul ederim.
Ne kadar daha sevebilirsin ki Ali'yi?
Sen ne kadar sevebilirsin ki beni?